Sevmenin ne demek olduğunu biliyor musun diye sordu. Evet, evet, sevmenin, sevilmenin ne demek olduğunu bilmiyorum ben. İnsan hayatına uğramayan bir duyguyu nasıl bilebilir ki? Başka hayatlarda gördüğüm kadarıyla tanıyorum sadece. Ve bir film izler gibi izliyorum. Sonra ne mi oluyor? Hakkım olanı fazlasıyla dağıtmış millete Rabbim. Hırsızlık yapıyorum ben de, o hayatlardan sevgi çalmaya çalışıyorum. İşte, işte onu da yapamıyorum. Alnımın ortasına yazmış benim gerçeğimi. Cümleler arasına girip anlatamıyorum bile. Sahip olmak sevgi ve herkes, herkes sahip benden başka. Bıktım, bıktım, kalemim yetmiyor artık kendimi anlatmaya. Konuşamamak, bu derdi anlatamamak yoruyor. Hele böyle bir durumda anlatmak isteyip, ağlamak isteyip yanında kimseyi bulamamak. Gözyaşlarımı kendi elimle siliyorum. Çalıntı hayat yaşamak ağır geliyor artık. O kadar kalabalıkta yalnız olmak ve kendini kandırmak. Kalbim, kalbim sıkışıyor sonra. Bir yandan yazarken bir yandan ağlamak. Depresyon işte. Kelimeler cam kırığı gibi birikti boğazımda. Yutkunuyorum, yutkunuyorum ama konuşamıyorum. Konuşamıyorum.